Sen yüreğimi olur Seversin sen benim gibi.
Yanakları çok komik oldu aşkım.
Arkadaşlar eğlenceye gitmiyoruz. Deprem var.
Asla.
O yüzden.
Evet, bugün eğlenceye gitmeyeceğiz çünkü depremin birinci yıl dönümü. O yüzden saygısızlık olacağını düşündük. Hoş olmaz yani. O yüzden bugün de sabredeceğiz. Sonra zaten bütün günler bizim artık. Değil mi aşkım?
Aynen öyle. Az önce söylediğim gibi parmakta.
<laughs> Evet, şimdi mama yemeye gidiyor. Ya ben yemek yiyeceğiz ve ben çok heyecanlı arkadaşlar.
Ne yiyelim?
Zıkkım. <laughs>
Dur lan, kaza yapacağız.
Ah, tamam aşkım, lütfen sen yola bak, tamam mı? Sen yola bak, tamam mı aşkım? Bakın arkadaşlar size, arkadaşlar bakın. Size bir tane doğmamış bebek göstermek isterim. Bakın daha anne karnında, henüz dünya üzerine gelmemiş. <laughs> Bak şurada iki tane saçı var. Allah'ım ben deliriyorum, bebek saçı. Bunu anlat gözlerine aşık oldum, yanıyorum ben yanıyorum. Bu Leyla'ya ben mecnunum. Evet biliyorum. Herkes bu anı bekledi. Biz de çok bekledik inanın gerçekten.
O zaman ne diyoruz biliyor musun?
Ne diyoruz? Söyle bakalım ne diyeceğim. Ya aşkım ya hayır. Aşkım şimdi olmaz. Aşkım ya. Utandım. O zaman dur. Beraber söyleyeceğiz. Nane yemedin. <laughs> İlk birkaç hafta zordu kabul, devam eden aylar yordu beni. Sen kendi yerini bekle. <laughs> Elim bir kaza bu elimde değil. Ben ağır hasarlı sen daha da iyi. Geliyor.
Nasıl bir kin bu, neyin intikamı? Hasım bilip döktün gözümden yaşları. Çek kalbine ver ihtarı artık. Bil ki bıraktım uğraşları.
Nasıl bir kin bu neyin intikamı? Nasıl bilip döktün gözümden yaşları? Çek kalbine ver ihtarı artık. Bil ki bıraktım uğraşları. Oo.
Bıraktım uğraşları.
Sahte telaşları yok artık, gözümde başkasın. Sebebi yanında bir başkası. Bıraktım yaşları, çatılan kaşların yok artık, bu kez bir başka kasım. Sebebi bu derdimin atlası. Sebebi ya.
Bu kez bir başka kız.
Sebebi bu derdimin atmış.
Volkan ne yazdı acaba gene? Anam babam yazmış. Allah bu çocuk niye böyle ya?
Kim?
Volkan ya. <laughs>
Kaç kişi var yayında?
10.000.
İyi.
Ya evet, biz size şarkımızdan birazcık söyledik. Sonra da bir... <laughs> Aşkım çok heyecanlı. Ben çocuk gibi çok mutlu olmuşum. Neden öyle oldu? Aşkım dur şimdi, şu an alamam.
Neyi?
Dilara beni al yazmış da. Dur Dilara. Çünkü insanlar aylardır bu anı bekliyor zaten. Alıyorum gelmiyorum kanki. Volkan sussun.
Sonunda!
Dilara. Dilara dinliyor musun?
Efendim?
Gitmiyoruz bu arada eğlenceye bugün, iptal.
Neden?
Aşkım depremin birinci yıl dönümü bugün.
Evet.
Büyük deprem var ya, Hatay depremi. O yüzden gitmeyeceğiz.
Aa, evet.
Yarın.
Çarşamba.
Gitmeyelim.
Çarşamba pardon. Çarşamba günü.
Yarın kandil.
Aynen, çarşamba daha güzel. Çok güzel, mantıklı.
Evet. O yüzden haberin olsun yani.
Buradan yapım ekibine sesleniyorum. Busmer diskalifiye görüşsünler.
<laughs>
<laughs> Önder abi bak, Önder abi görüşüyorlar.
Aslan annem.
Ay ben heyecanlı heyecanlı eve gidecektim, hazırlanacaktım. Ama çarşamba artık.
Aşk olsun. Aynen çarşamba.
Olsun olsun, ne olacak hayatım.
Bu kadar dayanmışız. 2 gün mü dayanmayacağız aşkım diyorsun.
Evet evet, çok güzelsiniz. Şarkınızı da dinledim, bayıldım.
Aslan annem.
Hadi biz çıkıyoruz, bye.
Aslan annem. Aslan babam.
Aşkım.
Aslan annem.
Öpüyorum seni.
Benim canım annem.
Ya Allah.
Canım babam.
Allah.
Oğlum sus. Sus oğlum sus. Poşetin
Arkadaşlar biz bu çocuğu biz yapmadık. <laughs> Biz yapamayacağımız kadar ya.
Vallahi ağlarım. Bak vallahi ağlarım. Bak bir şey söyleyeyim. Ağlarım yemin ederim. Benim ailem.
Ya bu yaptı ya herhalde anne diyor.
Sen üveysin. Kabul et bunu artık.
Ay bir de sabah geliyor diyor ki günaydın anne. <laughs> Tamam ben çıkıyorum aşkım, ben sizi bölmeyeyim. Öpüyorum.
Hadi aşkım.
Hadi.
Böyle yapıyorum. Ne alaka? Ne oldu? Ya, ekrana... Aşklarım bir tanelerim. Nasılsınız inşallah? Biz çok iyiyiz. Şimdi evimize gidiyoruz.
İlk defa göreceğin gibi.
Ben de bir heyecanlıyım biliyor musun? Yani inşallah bana özel bir oda yaptırmışsındır hayatım. Kıyafetlerim için biliyorsun. <laughs> Yok tabii ki öyle şeylerde gözüm hiç yok. Yeter ki aynı yastığa baş koyalım. Öküz!
Aşkım yola bakıyorum, dinleyemiyorum.
Öküz ya. Ben kapatıyorum ya. Kavga edeceğim arkadaşlar. <laughs> Bilmiyorum ki aşkım. İnan hiç fark etmez. Şimdi kapatıyorum. Akşam belki eve geçince açarız değil mi?
Saat 11.30. Yani yarın
Yani gece işte. Ne yarın.
falan var. Yaparız aslında.
Katılmak isteyen, katılabilecek olan katılabilir. Öpüyoruz sizi. Hoşçakalın.